Herkese merhaba. Bu videomuzda InDesign'da tablo menüsüne göz atacağız. Tablo menüsüne geliyoruz. Tablo oluştur diyoruz. Bize gövdenin satırlarını, sütunlarını, üst bilgi satırını, alt bilgi satırını soruyor. Şimdi bir de aşağıda tablo stil diyor. Şimdi bu stilde yine her zamanki söylediğimiz gibi bir stil belirleyerek önceden sonra tablomuzu oluşturduğumuzda buradan mesela diyelim ben Yunus diye bir stil belirledim. Yunus stiline girdiğimde otomatik istediğim şekilde tablonun biçimi karşıma geliyor. Ama şu an henüz bir stilimiz yok. Stili aslında ayarlarımızı yaptıktan sonra belirliyoruz. Şimdi ben buradan mesela 5'e 5'lik bir tablo oluşturayım. Üst bilgi ve alt bilgi satırı henüz olmasın hiç. Şimdi bakın mouse'un imleci üzerinde bir tablo şekli var. Onu tutaraktan istediğim kadar büyüklükte ve genişlikte bir tablo seçiyorum. Şimdi tablomu seçtim. Oluşturdum tablomu. Şöyle ön izlemesini böyle görebiliyoruz. Boş bir yere tıklayıp seçim aracıyla boş bir yere tıklayıp W'ye bastığımızda ön izlemesini görebiliyoruz. Şimdi tekrardan ön izleme modundan çıkıyorum ve tablomu böyle görüntülüyorum. Şimdi tablonun içerisine girdiğimde bir hücreye tıkladım. Bakın diğer hücreye geldim. Diğer hücreye. Hücrelerin içinde tıklayarak gezebiliyorsunuz. İlk önce tabi tablonun içine girerken çift tıklamanız gerekiyor. Eğer metin kısmındaysanız, hücreye metin yazma kısmındaysanız diğer hücrelere tıklayarak erişebiliyorsunuz. Tab'a basarak hücreler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Shift Tab yaparak geriye gidiyor olması lazım. Evet, gidiyor. Yukarı aşağıda klavyenin tuşlarıyla gidebiliyorsunuz. Klavyenin yön tuşlarıyla. Şimdi tabloda çok fazla ayar var. Bu ayarların hepsini gösterebilecek miyim bilmiyorum. Öncelikle tablo seçeneklerine gelelim. Tablo seçenekleri, tablo ayarları aynı şekilde tablo seçenekleri, tablo ayarları nerede var? Sağ tıkladığımda da geliyor olması lazım. Şöyle seçtiğimde, evet. Yani hücrelerden herhangi bir kısmı tutup çapraza doğru çektiğimde hücreyi seçiyorum ve burada aslında tablo ve hücre seçeneklerinin birçoğu çıkıyor. Ama diyelim çıkmadı. Sağ tıklıyorum. Tablo seçenekleri, tablo ayarlarına geliyorum. Yani aynı şekilde buradan yukarıdan da tablo deyip oradan da girebiliriz. Şimdi tablo ayarlarında tablonun boyutu, gövde satırı, sütunu. Bunları zaten en başta sormuştum. Tablo kenarlıkları, şu ön izleme açık olsun, değişiklik yaptığımızda görelim. Tablonun kenarlığı 1 punto. Yani şu çizgilerin kalınlığı 1 punto. Bunu arttırabiliriz. 2 dersek bakın Tablonun dış kenarlığı 2 oldu. Geri alıyorum. İstemiyorum 2 olmasını. Burada işte çizgilerin renkleri, çizgilerin rengi, aralık rengi, türü, çizginin türü var pardon. Burada rengi var, burada türü var. İşte kesiklik çizgi mi olsun, dalgalı çizgi mi olsun, nasıl olsun istiyorsanız. Rengin tonu var burada. Aralık rengi belirlersek, aralık rengi dediği de yani şurada aralıklı bir şey çizgi belirlerseniz çizgi türü onun rengi oluyor bu. Şimdi aralık rengi de belirlenebiliyor artık gibi ayarlar burada mevcut. Tablo ayarları kısmında. Tablo boşluğu, önceki boşluk, sonraki boşluk. Bakalım arttıralım ne oluyor bunu. Arttırırsak önceki boşluk dedi. Tekrardan tablo ayarlarına gireceğim şimdi. Tablo ayarları, önceki boşluk, sonraki boşluk. Şöyle arttıralım. Bunu bir metinin içerisine koyarsak mı? Bakalım bir metin kutusu açalım. Ve metini yarı tutucu metinle dolduralım. Şurayı da şöyle silelim. Sildik. Şimdi bu tabloyu bakın seçim aracıyla seçiyorum, kesiyorum. Bu metin kutusunun içerisine enter yaparak yapıştırıyorum. Şöyle hatta metin kutusunun içerisine de değil. Bunu buradan da keselim. Şöyle enter yaparak yapıştıralım. Evet. Bakın burada bir tabloda farklılık var. Tablonun dışında demin şu çerçeve vardı. Bu çerçeveyi de sildim. Artık öyle bir çerçeve yok. Tablonun içerisine direkt ulaşabiliyorum. Ve az önce ayarladığım tablo seçeneklerinden tablo ayarları kısmından önceki boşluk dediğimiz yer tablonun şu üstündeki şurası 7 milimetrelik bir boşluk bıraktım. Sonraki boşluk 6 diyor. Bu da şu demek. Enter'a bastım. Bakın bir sonraki yazıda şu araya 6 milimetrelik boşluk bıraktı. Tablo seçeneklerindeki şey bu. Şimdi geriye geliyorum. Tekrar tek bir tabloda çalışmak istiyorum. Şöyle. Ayarlara bakmaya devam ediyorum. Tablo seçenekleri, tablo ayarlarından. Kontur çizim sırası, en iyi birleşimler, satır konturları önce, sütun konturları önce. Bu çok önemli bir şey değil. Gözle görebileceğimiz kadar önemli bir şey mi bilmiyorum. Alternatif desen, her satır, her ikinci satır, her üçüncü satır. Bu da şu demek. Mesela tablonun şu kısmı birazcık gri olsun dolgusu. Yani şöyle fazla gri aramayayım dedim. Allah Allah. Heh, şöyle. Hep yanlış yere tıklıyorum. Çok ilginç. Şurayı 50 yapalım. Mesela bunun dolgusu gri. Bu da işte Daha da az gri olsun. 30 diyelim. Şimdi bunların hep böyle böyle gitmesini istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bunları geri alıyorum bu işlemleri. Tekrar tablomu seçiyorum. Komple. Sağ tıkladım. Tablo seçenekleri, tablo ayarları, satır konturlarına geldim. Her diğer her satır, her ikinci satır, her üçüncü, her ikinci satıra mesela farklı bir renk yapabiliriz. Renk dolgusu var mı? Ha, bu kenarlık rengi galiba. Bakalım. Şöyle kırmızı diyelim. Tamam diyelim. Ne oldu? Her ikinci satır bunun dış kenarlığı şey oldu. Tamam. Tekrardan seçiyorum. Dolgusuna da bakalım. Değişen satır konturları, değişen sütun konturları. Ha, dolgular. Tamam, biz satıra baktık. Satırın konturları, sütunun konturları aynı şekilde ve dolgular. Dolgularda da mesela her ikinci satıra, her ikinci sütuna ya da başka bir yere, mesela her ikinci satırı renk kırmızı seçsek ne olur bakalım. Tamam diyoruz. Her ikinci satır. Şöyle tablo seçenekleri, değişen dolgular. Sonraki 2, sonraki 1 mi diyeceğiz? Sonraki 0, sonraki 1, sonraki 2, sonraki 3. Ha, şöyle ilk bir satırda kırmızı, sonrakinde yok, sonrakinde kırmızı. Aradığım şey buydu. Şu üstü neden full kırmızı oluyor? Yok diyelim buna. Tekrardan seçelim. Tablo seçenekleri, değişen dolgular. Yerel biçimlendirmeyi koru. Hayır. Diğer her satır değil. Her ikinci satır. Diğer her satır. Burayı çok kurcalamamız lazım. İlk satır nedense olmadı. Neyse, burayı geçiyorum. Dolgular kısmını beceremedik anlatmayı. Devam edelim. Bu arada ben de çok profesyonel olduğumu iddia etmiyorum zaten. Ama işimize yarayacak kadar ayarı buradan bulabiliriz. O ayarı da bulabiliriz de videonun çok uzamasını istemiyorum. Üst bilgiler ve alt bilgiler. Mesela üst bilgi satırı ekleyelim bir tane. Bakın, üst bilgi ve alt bilgi satırı eklendi. Bu üst bilgi ve alt bilginin neler içerdiğini biz belirleyebiliriz. Ve tablomuzun ana kısmından, mesela ana kısmında değişiklikler yapsak bile üst kısmına ve alt kısmına etki etmiyor bu. Üst bilgi ve alt bilgi kısmına.
Şimdi buralara da ayrı notlar alınabilir. Mesela bu hücreleri birleştirip tablonun üst kısmına başka bir bilgi yazabiliriz. O normal satırlardan veya normal satırlardan sayılmıyor. Şimdi tekrardan sağ tıklayıp bir de hücre seçeneklerine bakacağız. Hücre seçenekleri daha kapsamlı diye hatırlıyorum. Şöyle bütün tabloyu seçelim. Metine girdik. Şimdi metin kısmı nasıl? Üst, alt, sağ, sol, hücre iç çerçeveleri. Şimdi iç çerçevesi şu demek. Yazının geldiği kısım. Bakın bu yazı sol taraftan aslında şu kadar bir boşlukla yazılmış. Sağ tarafta da birazcık yazı yazarsanız aşağı gidiyor. Aslında burayı tamamen kontura dayayabiliriz. Nasıl yapacağız? Sağ tıkladık. Hücre seçenekleri. Şöyle bütün tabloyu seçelim de yaptığımız ayar sabit olsun. Hücre seçenekleri. Metin diyeceğiz tekrar. Mesela burayı 0 yaparsak ön izleme de açık olsun. Bakın yazı tamamen kontura dayandı. Dikey yaslama, üste hizala, ortala, alta hizala. Mesela ortala dersek hem üstten hem alttan hizalama aldı. Yazıyı ortaya koydu. Şöyle burayı biraz silersek bakın yazı tam orta kısma geliyor. Ctrl Alt B hücre seçeneklerinin kısa yoluymuş. İlk satır taban çizgisi. Kenardan uzaklık yükselme. Yükseltme. İlk satır taban çizgisi. Kenardan uzaklık yükseltme. Büyük harf yüksekliği. Taban çizgisi ilk satırdan nereye gelsin? Mesela büyük harf yüksekliği kadar olsun. Yükseltme. Satır aralığı. Satır aralığı kadar olsun. Yani şurada yazacağımız ilk satır üste hizala dersek. Bakın üste hizala dedim. Bakın şu an harfin ucuna neredeyse dayanıyor. Yükseltme dedik. Büyük harf yüksekliği dedik. İyice dayandı. Satır aralığı dedik. Bakın satır aralığıyla beraber bir yükseklik verdi. X yükseklik. Burada X'i belirliyoruz galiba. Evet. Sabit dersek de kesin bir sabit bir sayı belirliyoruz. Kırpma. İçeriği hücreye kırp. Mesela bir yazı yazdınız hücreden daha uzun. Onu dediğimizde o yazının belli bir kısmını siliyor. Metni döndürebiliyoruz. Geçtik. Grafik kısmı. Hücre iç çerçeveleri yine aynı şey. Bununla aynı. Yine içeriği hücreye kırp. Bu da aynı. Konturlar ve dolgular. Konturlar ve dolgular, bunu yukarıdan da halledebiliyoruz. Mesela ne? Burayı seçtik. Mesela ben bu tablonun şu iç çeperlerinin şu kısımların hiç görünmesini istemiyorum. Bakın buradan iç çeperler kısmını seçeceğiz. Bakın çok ince gözüküyor ama dikkatlice bakarsanız rahatça burayı kullanabilirsiniz. Şimdi ortaları seçiyorum. Ortadaki yerleri seçtim. Burayı sıfır yaparsam buranın kalınlık puntolarını sıfır yaptığım anda oralar gözükmüyor. Ön izleme şeklinde görürsek W'ye basıyorum. Bakın buradaki kontur çizgileri görünmüyor. Şu dolgu görünüyor ama kontur çizgileri görünmüyor. Geriye alıyorum bunu. Devam edelim.
Hücre seçenekleri. Bakın burada kullandığımız hücre seçeneklerinde kullandığımız her şeyi yukarıdan da çoğunu yapabiliyoruz. Her şeyi değil ama birçoğunu yapabiliyoruz. Burada işte özel bir çizginin, demin orta çizgileri nasıl seçtiysem bir hücreyi seçerek onun özel bir çizgisinin kalınlığını ayarlayabiliriz. Buradan rengini ayarlayabiliriz. Aynı şekilde şuradan da ayarlanıyor, buradan da ayarlanıyor. Hücre dolgusu, dolgu rengi, hücrenin özel rengi ayarlayabilirsiniz. Satırlar ve sütunlar. Satırın yüksekliği. Mesela bu satır. Şu satırı seçelim. Bunu çok kullanacağız. Satırın yüksekliği. Ctrl Alt B diyorum. Satırın yüksekliği en az şu kadar. Çünkü o satırın boyutu değişebilir. Yükseklik boyutu. Ama en az dediği bunu tam olarak diye de belirleyebiliriz. Mesela 11 ya da daha küçük 7, 6 belirleyebiliriz. Maksimumunu belirlemeye gerek yok tam olarak dersek. Sütun genişliği ise bakın tabloyu genişletebilirim, daraltabilirim. Bunu çok kullanacağız hücrelerimizi ayarlamak için. Başlangıç satırı herhangi bir yerde, metnin sütununda, sonraki metin sütununda, sonraki çerçevede. Bu neymiş? Başlangıç satırı. Burası da şimdilik çok bildiğim bir yer değil. Başlangıç satırı herhangi bir yerde. Sonraki sayfada. Sonraki çerçevede, sonraki tek sayfada, sonraki çift sayfada. Bunu bilemedim. Geçiyorum çapraz çizgiler. Dolgulara mesela çapraz çizgi atacaksınız. Mesela ben şunları ya da sadece bir tane seçeyim. Şöyle tutup çapraza doğru seçiyorum. Seçerken Ctrl Alt B diyorum. Çapraz çizgiler. Şuradan tipini seçiyoruz çizginin. Mesela soldan sağdan ya da iki taraftan çarpı şeklinde. Yine bu çizgilerin de konturlarını, renklerini ayarlayabiliyoruz. Yani hücre seçenekleri ve tablo seçenekleri böyle. Ekle dediğimizde satır veya sütun ekleyebiliyoruz. Bunların kısa yollarını çalışmanızı tavsiye ederim. Kısa yolları yanlarında yazıyor. Bakın tablo bir kutunun içerisindeyse, bir çerçevenin içerisindeyse bakın şurada bir altı artı işareti var. Bu artı işareti çerçeveden daha büyük bir tablo var demektir. Onu böyle büyüterek görebilirsiniz tablonuzun ne kadar olduğunu. Köşesine çift tıklarsanız da tablonuzun boyutuna gelir, çerçevenin boyutu. Bu da önemli. Sil, satır veya sütun silebiliyoruz. Seç, hücre, satır, sütun, tablo seçebiliriz. Ama bunları zaten mouse'la yaptığımız için bu şeylere gerek yok. Hücreleri birleştir. Bu önemli. Mesela şu 3 tane hücreyi, bu arada şu da hücreleri birleştir demek. Basaraktan hücreleri birleştirip bunları tek hücre olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman ayırmak istiyorsanız da yine bütün hücreleri seçip şuna basıyorsunuz. Hücreleri ayırıyor.
Öncesine yapıştır, sonrasına yapıştır. Ya bunlar teker teker mouse'la yapabildiğimiz şeyler olduğu için buradan kullanmıyorum ben. Hücreyi grafik hücresine dönüştür, hücreyi metin hücresine dönüştür. Bunları da çok bilmiyorum. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki spesifik işler için önemlidir. Satırları dönüştür, üst bilgi. Evet, burada herhangi bir satırı üst bilgiye dönüştürebiliriz. Ya veya üst bilgiyi şöyle bakalım, gövdeye dönüştürebiliriz. Mesela bu üst bilgi artık gövde oldu. Tekrardan bakıyoruz. Satırları eşit dağıt, sütunları eşit dağıt. Mesela sütunların boyutları eşit değilse, satırların boyutları eşit değilse, bakalım bir daha. Neredeydi o? Yani sütunları eşit dağıt, satırları eşit dağıt dersek. Şöyle bir tane satırı küçültelim. Bu arada bütün ayarları buradan da yapabiliyoruz. Bir tane satırı küçülttüm. Şimdi satırları eşit dağıt dersek bakın bütün satırların boyutları eşit oldu. Tekrar geliyoruz. Satıra git. Ya bunlar ne kadar kullanılır bilmiyorum. Üçüncü satıra geldi. Çok büyük bir tablo yaptıysak belki. Alt bilgiyi düzenle, üst bilgiyi düzenle. Burada da alt bilgi ve üst bilgi yazıları girersek onları düzenliyoruz. Tablo menüsü böyle. Tablo menüsünde daha çok araştırmalar yapılabilir. Buradaki bütün ayarlar kontrol edilebilir. Neye yaradığı tek tek. Ben bu kadarın şimdilik başlangıçta yeteceğini düşünüyorum. İleride zaten işimize göre hani soru bankalarına ya da konu anlatımlı kitaplara özel tablolar karşımıza çıkacaktır. Onları zaten anlatacağız. Bu videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone ol butonuna basmayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.